2-3 sene o 15-16 yaş inandınız onlara.
Ben bu ne saçmalık ya dedim. O zaman da ben bad bir tiptim ya. Bu ne saçmalık deyip geçiyordum.
Ama içten içe uyguladığından çok eminim.
Hiç uygulamadım.
Eminim ya.
İtiraflar köşesi vardı, onları okurduk.
Ha evet.
Öyle şeyler vardı. Tabii eskiden internet yok yani.
Berbat bir editörün yazdığı.
Mecburen oralarda işte itiraf köşelerini okuyorsun. Bir şeyler bir şeyler.
Daha güzeldi be eskiden. İnternet öncesi daha güzel değil mi? Diyor YouTube'da program yaparken.
Kapatalım mı yayını? Ne diyorsunuz? Ha?
Yok ya.
Yani bütün oldlar toplandık gibi.
Fanzin yapalım biz. Ondan sonra elden ele dağıtalım.
Sizin de şöyle alışkanlıklarınız var mı?
Hı.
Mesela bu aralar alkoliklerin hikayelerine çok sardım. İşte YouTube kanalları var, podcastleri var, Instagram'ları var falan. Böyle düzelmiş <laughs> alkoliklerin.
Yeliz'e direkt sorabilirdin.
Ben ilgiyle dinliyorum o yüzden. Bütün soruları cevaplamak için buradayım.
Hayır yani alkolik ya da başka bir bağımlılık, yani fark etmez ne oldu.
Yine bana danışabilirsin.
Onlar için de bana sorabilirdin.
<laughs>
Falan diye. Tatlım. Seni hiç linç eder miyim öyle?
Kendinizi kötü hissettiğiniz zaman böyle izlediğiniz şeyler var mı? Kimi mesela işte sabah programı izliyor, kendini iyi hissediyor. Ben mesela işte bu aralar alkoliklerin, düzelmiş alkoliklerin hikayelerini okuyorum falan. Ara ara böyle takılıyorum böyle şeyler ama öyle bir baktınız ki hiçbiriniz böyle bir şey yapmıyormuş.
Ben yapıyorum.
Yok yok.
Yok, benim de var.
Ben sıralıyordum aklımda. 5 tane falan var. Mesela bir şişman yaşamlar, ağır yaşamlar.
Aa,
Ağır yaşamlara evet
TLC.
çok iyi.
hastayım, düşüyorum. Bir de şey, bir tane, iki tane daha program var.
Doktor Nora Gazan mı ne bir adam var.
Bir tanesi Amerika'ya gitmiş bir Türk.
Temizlik mi?
Orada depo mepo falan kiralıyor. Şey satın alıyor. Ondan sonra şey var bir de. Atıyorum
Araba değiştirme dönüştürmeci adam var bir de.
Aa, o da güzel.
onları zaten çok seviyorum. Onları da izliyorum.
Onlar zaten eski oldu değil mi? Onları herkes biliyor, izledi filan.
O evet. Bir de <clears throat> atıyorum işte şey buluyor. Küçük tabanca şeklinde bir çakmak buluyor. Ne bileyim deniz altından çıkarıyor falan filan ve sonra onu
Hmm.
Restorasyon.
gıcır şov evet restore edip ve sen paralize olmuş bir biçimde böyle böyle izliyorsun. Minik fırçalarla böyle fıtı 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 yapıyor. Onu oradan çıkarıyor falan.
Rahatlatıyor seni.
Sapık gibi izliyorsun bir de çok ilginç. Bir saat böyle orada o saçmalığı izliyorsun yani.
Ben bir de şeyi sardım.
Benim var öyle bir şey.
Aynı bu sen deyince aklıma geldi. Gene Amerika'da bir kız ama dünyayı falan da dolaşıyor. Amerika'da da değil galiba. Avrupa'da her neyse. <laughs> Gene müthiş detay verdim.
Kız tek başına dünyayı mı dolaşıyor? İnşallah Türkiye'den geçmez.
Yok yok, dünyayı dolaşıyor değil. Şöyle dolaşıyor. Çöp evler bu kızı arıyorlar, tamam mı?
Hmm.
Mesela sormuşlar bu evi kaça temizlersiniz? Ama ağzına kadar çöp dolu. Yani hasta insanlar bir soruyorlar işte 15 bin dolar istiyorlar mesela o evi temizlemeye.
Ay çok güzel. Hı.
Kız diyor ki ben gelirim yaparım diyor. Çok seviyorum temizlik. Sadece uçak biletimi alın diyor sponsora.
Onda temizlik hastalığı var.
Temizlik hastalığı var. Arkadaşlar o evleri bir
Çiçek.
Ne hale getiriyor.
çiçek yapıyor. O kadar rahatlıyorsun ki bunu izleyince.
İşte bunda çok tuhaf bir tatmin duygusu var zaten.
Evet.
İzlerken acayip bir katarsis yaşıyorsun bence.
Evet.
Kesinlikle.
Bende de var çünkü mesela ben böyle onu izlerken şöyle oluyorum. Allah'ım bu eve ben gitmeliydim şu an. Hani o çöpleri atmalıydım, oraları temizlemeliydim, before after yapmalıydım.
Hmm.
Ben istiyorum bayağı. Onu yapmak Ya
Marie Kondo diye bir kadın var. Onu biliyor musunuz? O da geliyor
Onlar
sıkıcı ya
topluyor
geçti.
aman.
mopluyor evi o da. Şey, selam ver tişörtüne, öp onu istiyorsan gönder
Yok tişörtü şey yapıyor. Ha.
Aa,
filan.
Arkadaşlar.
vedalaşıyorsun eşyalarla.
Aynen.
Vedalaşıyorsun. Bir de işte bir tişörtü efendim nasıl 48 kat katlayarak onu en küçük hale getiririz falan filan.
Küçültebilirsin.
Uğraşamam ben o şey.
Bir dakika. Bunun mantıklı bir tarafı var. Marie Kondo diyor ki Bu tişört sana hizmet ediyor mu ya da sana neşe veriyor mu?
Etmiyor.
Evet.
Eğer bu ikisini de yapmıyorsa evinden çıkar diyor.
İkisi yoksa
Yani diyelim süs eşyası hiçbir işe yaramıyor. Mesela şu. Ama sana neşe veriyorsa tutabilirsin. Neşe vermiyorsa evet.
bunun varlığı seni mutlu ediyor mu? Baktıkça mutlu oluyor musun diyor.
O yüzden eşyaların, bütün eşyaların karşına alıp bu bana neşe veriyor mu diye soruyorsun mesela.
Evet. Elimde.
Yırtık pantolonu sana neşe veriyor mu?
Deli gibi.
Demek ki bu yüzden yıllardır vardı.